Sürücü siz miydiniz?
Evet.
Evet. Ya abi bir durar mısınız ya?
Sırt tahtasını indir.
Abi bir durar mısınız? Tamam.
Gel gel ablacığım.
Ben kendim değil. Tamam. Tamam doktor bey veya ee, ne oldu ki yani ben?
Kaza yapmışsın. Küçük bir kaza yapmışsın.
Şöyle otur ablacığım.
Seni tedbir amaçlı hastaneye götüreceğim. Korkacak bir şeyin yok. Gayet iyisin. Kafanda bir sıyrık var.
Araba araba araba.
Onun tedavi edilmesi lazım.
Arabayı kaldırırız biz.
Emniyetten arkadaşlar var burada.
Arabayı kaldırırız.
Onlar yardımcı olur. Merak etme.
Parka alırız.
Park alırlar.
Tamam, güvenli yere alırız.
Tamam. Değerli bir eşyan varsa onu arkadaşın ya da eşiniz alsın.
Hadi siz alalım beyefendi. Abla sen geç şimdi çağır. Abi ben mi yapmışım kazayı?
Ondan geçiyor. Gel, evet.
Allah Allah.
Sırt tahtasını yatır kardeşim.
Hatırlamıyor musunuz?
Yok abi ya ben kaza ben normal normal geliyordum ben ya.
Gel abi. Gel. Tamam o, siz önce önemli olan şu an sağlığınız. Bir hastaneye gidin. Tamam, onlar şey yaparız biz.
Gel ablası. Allah Allah.
Sırt tahtasına yatır beyefendi. Tamam.
Araba.
Sürücü abi alacağız. Geçmiş olsun.
Böyle gelin. Böyle
Nasıl oldu kaza?
Ya o e, yaşlı amca sanırım ikimiz de aynı yöne gidiyorduk. Ya uyukladı ya şeyi kaçırdı.
Diğerini de getirsene Özkan abla.
E, dönüşü kaçırdı. Sağ şeritten sol şeride döndü birden.
Şöyle alalım mı? Gelin.
Teyze de teyit etti zaten.
Gelin.